Ünlü rapçi Ezhel, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımların ardından gündeme geldi. Rapçinin din değiştirdiği iddia edildi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayatımıza birkaç sene önce giren, o günden beri de Türkçe rap'in vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelen Ezhel, sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen isimlerden, yeteneği ve dile dolanan şarkılarıyla olduğu kadar hakkında açılan davalarla da konuşulan Ezhel, davalar sebebiyle Türkiye'ye gelemiyor. Yine de buradaki gündemini hiç kaybetmiyor. Ezhel, geçtiğimiz saatlerde de bir arkadaşının düğününde yaptığı paylaşımlarla gündem oldu. Ezhel'in düğün paylaşımları şu şekildeydi. Kilisede arkadaşının düğününde yaptığı paylaşımlarının ardından bazı magazin hesapları ve sosyal medya kullanıcıları Ezhel'in din değiştirdiğini iddia etti, ortalık karıştı. Gelin bu iddiaya gelen yorumlara beraber bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.